Türkiye'deki üniversite sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence çok kötü abla. beş milyon mezun kalmış. Ben lise okumak istiyordum. Beni okutmadılar hocalar yüzünden. Sözlülerime yani yirmi otuz vererek beni sınıfta bıraktılar. Şu an onlar yüzünden lise hayatım bitti.
Peki meslek okulları açılsa üniversiteler yerine daha mı iyi olurdu sence?
Bence abla meslek okulu daha önemli olmalı. Şimdi el işçiliğine bakıyorum. Mesela bu çocuk ortaokulda doksan dokuz ortalaması vardı. Bunu da aynı ben gibi sözcülerden bıraktılar yani. Şu an okuyamıyor. Yaşı da geçti, bir meslek sahibi olamadı. Aynen, kolu kırıldı. Sandalye taşıyayım derken. Hani bizim gençliğimizi bitirdiler. Ben bu eğitim sistemine çok karşıyım.
Merhaba, Türkiye'de üniversite okumak öğrencilere ne kazandırıyor sizce?
Hiçbir şey.
Kazandırmıyor mu? Düşünmüyor musunuz?
Hayır.
Teşekkür ederim.
Tam onu konuşuyorduk ya.
Ben okumuyorum.
Üstüne gelmiş. Siz peki ne düşünüyorsunuz?
Yani bilmiyorum, çok da kazandırmıyor sanki.
Ee, peki şu an gençlerde yurt dışı hayali var. Bunun yaygınlaşması nedeni ne sizce?
Yani hayat pahalılığı olabilir. Çok fazla üniversite olması olabilir. Eğitim kalitesi. Böyle genel olarak.
Ee, peki mezun olduktan sonra iş bulma imkanı sizce ne durumda?
Yine onu <laughs> konuşuyorduk. Çok yok. Tam zamanında geldiniz. Yani zor gibi şu an. Bayağı işsizlik var.
Peki üniversiteler çok fazla açılmaya başladı. Bunun yerine mesleki okullar açılsa nasıl olurdu sizce?
Bence daha mantıklı olurdu.
Yine verilen eğitimin kalitesi önemli ya.
Yani
Yani doğru.
Meslek okulunda da olsa, e, kalitesiz eğitim olsa yine gelişmez hiçbir şey.
onun da nitelikli olması lazım.
Üniversite sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi e, ben hiç iyi, iyi bir şeyler düşünmüyorum. Artık öğrenciler zaten gitmek de istemiyorlar. Bir an evvel gitsinler dediler de zaten git, dışarıya ülkelere gitmek istiyorlar. Ben de olsam, şu anda genç olsam yemedim, ben de Almanya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya gitmek isterim yani.
Peki bu gençlerin şu anki yurt dışı hayalin neden bu kadar yaygınlaştı sizce?
İşte ekonomik durumları bir. Ondan sonra eğitim noksanlığı var. Ben de öğretmenim kendim. Yani daha iyi bir eğitim kurulması lazım. Onlara deney yapılması gerekiyor. O, o yemekleri mesela bedava verilmesi gerekiyor. Gençlere kapılar açılması gerekiyor. Hiçbirisi yok. Onun için de millet kaçıyor burada.
Peki üniversite mezunları iş bulmada kolaylık oluyor mu yoksa zorlanıyorlar mı sizce?
Zaten bulamıyorlar ki. Bulamadıkları için dışarı çıkmak istiyorlar. Rahat etmek için.